Yani evlere kadar servis yapıyoruz. Vatandaşımızın <clears throat> yani bu konuyu dikkate almasını istiyoruz. Biz esnaf olarak etkilendik ama biraz dişimizi sıkmamız lazım. Evlere servis getiriyoruz işte ne isterlerse. Yani bisküvi, kuru yemiş. Vatandaşlarımız evde kalsın, biraz daha dikkatli ve duyarlı olsun. Vatandaşlarımız sağlığına dikkat etsin. Evde kalsınlar. Yani mecbur kalmadıkça dışarı çıkmasınlar. Yani biz onlara istediklerini getireceğiz. Getirmek için hizmet veriyoruz zaten. Yani başta merkez olmak üzere kalıcı konutlar ve bütün esnaf arkadaşlarımın da yani bu kampanyayı başlatmasını istiyorum. Bu adrese getirirsin kardeşim.